Öncelikle hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, değerli ziyaretçilerimiz. Ee, Atış Motorsport'un iki bin yirmi dört hedeflerini konuşacağımız bu basın toplantısına teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Biliyorsunuz Atış Motorsport olarak iki bin yirmi üçte Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda mücadele etmiştik ve şampiyonluk hedefimize ulaşmıştık. Bu sene hedeflerimizi geliştirerek Türkiye Ralli Şampiyonası'nda mücadele etmeye karar verdik. Atış Motorsport olarak e, Atış grubunun da desteğiyle daha büyük hedeflerle yolumuza devam etmek istiyoruz. iki bin yirmi dörtte daha geniş bir kadro, daha e, güçlü bir kadroyla yola çıkıyoruz. Bununla ilgili gerçekten çok ciddi hazırlıklar yaptık. Bugün bu ilk toplantıda da bu hazırlıklardan kısaca bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi e, Atış Motorsport çok genç bir takım. Sadece bir yıl önce kuruldu. Fakat ilk yılında Türkiye'de tırmanma e, kategorisinde Türkiye şampiyonluğunu elde etti. İnşallah bu sene de aynı başarıları devam edip Türkiye Ralli Şampiyonası'nda da başarılı olmayı umut ediyoruz. Öncelikle takım kurgusundan biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Burak Çukurova bu sene takımımızda mücadele edecek. Ee, çok tecrübeli bir isim. Gerçekten e, bu sporun e, bugüne kadar gelmiş geçmiş en başarılı isimlerinden birisi. Atış Motorsport bünyesinde bizimle beraber mücadele edecek. Bir de Bursalı bir yarışçımız var, Burak Başlık. O da yine aynı şekilde takımda bizimle beraber mücadelesini verecek. İkisi de R C iki sınıfında Skoda Fabia R beş araçlarla yarışacak ve Türkiye şampiyonluğunu hedefleyecekler. Biraz kendi aralarında da rekabet olacak. Ama açıkçası Çukurova'nın e, Başlık'a destek vereceğini düşünüyoruz. Tecrübelerini de aktaracağını düşünüyoruz bu sene. E, bunun yanında iki tane de Peugeot iki yüz sekiz Rally dört aracımızda Çağlayan Çelik ve e, Koray Akgün ikilisi. Diğer aracımızda da Refik Bozkurt ve Bahadır Özcan ikilisi. Son olarak da beşinci aracımızda Fiesta R bir T ile Sevcan Sağıroğlu ve Güray Akgün ikilisi mücadele edecekler. Sevcan bizim e, tek kadın pilotumuz. Açıkçası e, bir kadın pilotla yarışmaktan ve onu da yarıştırmaktan da çok mutluyuz ve gurur duyuyoruz. Tekrar Burak'ın, Çukurova'nın kopilotluğunu Burak Akçay geçen senelerde olduğu gibi yapacak. Burak Başlık da bu sene Sedat Bostancı ile yarışacak. Daha önce benim de beraber yarıştığım takım arkadaşım. Onlara da başarılar diliyorum. İnşallah bu sezon başarılı, e, güzel bir sezon geçiririz. İnşallah uzun seneler sonra da Bursa'ya bir Türkiye şampiyonluğunu, rally kategorisinde bir Türkiye şampiyonluğunu getiririz. Ben takımın direktörlüğünü yapacağım. En son olarak kendimi tanıtayım. En başta yapmam gerekiyordu belki ama İsmet Toktaş ben. Takımın genel direktörlüğünü yapacağım bu sene. Sportif direktörlüğümüzü ayrıca Burak Çukurova yapacak.
E, sportif konulardaki tecrübesini takımımıza aktarmaya çalışacak. Ben e, son olarak uzatmadan sözü de ona bırakıyorum. Teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için.
Merhaba, ben de öncelikle herkese günaydın. E, kendimi tanıtayım. Burak Çukurova. E, otuz dört senedir bu sporun içindeyim. Biraz geçmişimiz fazla. E, ama bugün ekstra bir heyecanımız var açıkçası. E, burada e, bizim Burak Çukurova olarak değil, esasında Atış Motorspor olarak çok önemli bir başlangıç yapıyoruz. iki bin yirmi dört sezonunda biraz önce İsmet Bey'in de söylediği gibi e, gerçekten güzel bir oluşum olacak. Biz sezona başlarken, yola çıkarken öncelikle çok iyi bir takım olmak istiyoruz. Zaten bunu geçen sene Atış Motorspor olarak gösterdik. Tırmanmada e, hem takımlar şampiyonluğu hem her kategoride şampiyon olduk diyebiliriz. E, iki bin yirmi dört yılında da aynı şekilde Türkiye Takımlar Şampiyonluğunu, iki çeker şampiyonluğunu ve pilotlar şampiyonluğunu hedefliyoruz. Tabii pilotlar şampiyonluğunu hedeflerken kopilotlar şampiyonluğu da bizim olsun istiyoruz. Ha, bunlar uz-, uzun bir süreç. Bir senede olması kolay değil. Ama geçen seneki yaptıklarımızı gördükten sonra, e, iki bin yirmi dörtte de bunun başlangıcını yapabiliriz. E, bir yerlere gelebiliriz diye düşünüyoruz. E, birbirine kenetlenmiş bir takım olacağını düşünüyoruz. E, toplamda biraz önce bahsettiği gibi İsmet Bey'in de, e, beş ekip olacağız. E, şampiyonluk için mücadele edeceğiz. Hem spora güzel bir şeyler katmak istiyoruz. Hem de Bursa'ya, e, bu şampiyonlukları getirmek istiyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. E, İnşallah Bursa halkını da bekliyoruz. Sonuçta, e, atış yapı çok önemli Bursa için. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapıp, e, keyifli sezon sonunda da bu tarz basın bültenlerine katıla, basın toplantılarına katılarak keyifli bir yıl sonu yaşamak istiyoruz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Sizlere de teşekkür ederiz. Bursa, e, burada oturan herkes için çok değerli. E, neden değerli? Hem Bursalı, biz de yarı Bursalıyız esasında. İstanbul'dan geliyoruz ama, e, benim hayatımda ilk katıldığım rally Bursa. E, Yeşil Bursa doğasıyla, etaplarıyla, e, otuz beş kırk senedir zaten rally, e, sporunun önemli bir yeri olmuştur. Bu sene de Bursa gene güzel bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Her zamanki yerleri belli, etapların yerleri belli, belli. E, takımımızda yarışan pilotlar, işte Çağlayan Çelik olsun, Burak Başlık olsun, Refik olsun, Sevcan olsun. E, gerçekten hani bu yarışa ekstra özel hazırlanacaklarını tahmin ediyorum. Biz de onun için uğraşacağız. O yüzden o yarışı tabii ki yine kazanmak istiyoruz. Takımlar birincisi olmak istiyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. En güçlü şekilde o yarışa çıkacağız inşallah.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz. E, tüm basın mensupları, değerli e, katılımcılar ve takım arkadaşlarım İsmet Toktaş ve e, Burak Çukurova. E, az önce İsmet Toktaş'ın ve Burak Çukurova'nın da bahsettiği gibi e, geçen sene e, takım olarak yarışmaya başlamıştık. E, geçen sene tırmanma şampiyonluğu hedefiyle girmiştik. Türkiye tırmanma takımlar şampiyon olmuştuk. Bu sene e, daha kapsamlı, daha büyük bir organizasyon yapmak istedik. Atış Yapı ve Atış Şirketler Grubu olarak aslında iki bin on sekiz yılından beri, e, benim bireysel yarıştığım dönemden beri e, Atış Şirketler Grubu beni destekliyordu. Bunu geçen sene takım boyutuna getirdik ve bu sene Türkiye'de marka değeri en yüksek olan motor sporlarında Türkiye Ralli Şampiyonası'nda yarışma hedefiyle yola çıktık. E, burada da Sayın Burak Çukurova'nın ve B C Vizyon Motorsport'un e, tecrübelerinden faydalanıyoruz. Beraber bir iştirak yapıyoruz. Burak abi Türkiye Ralli Şampiyonası'nda yarışan bildiğim kadarıyla şu an en tecrübeli, en çok startı olan pilot. yüz doksanın üstündeydi galiba abi rally startın. Ee, ve hakikaten oran olarak da, e, bitirme oranı olarak da çok başarılı bir pilot. Ee, biz bu sene, ben ilk defa dört çekerle yarışacağım. İlk defa genel klasmanda e, koşacak bir arabayla yarışacağım. Biz de bu sene açıkçası Burak abinin tecrübelerinden faydalanıp hem kendimiz için onun tecrübelerinden faydalanacağız hem de aynı zamanda kendisi de bizim takımımız adına yarışacağı için onun takımımıza getireceği değerli puanlarla e, Türkiye Ralli takımlar şampiyonu olmayı e, hedefliyoruz. Kendilerine e, teşekkür ederiz. Güzel bir sezon olacağını ümit ediyoruz. E, gerçekten çok ciddi hazırlanıyoruz. Kendileri de çok yoğun şekilde hazırlanıyorlar. Biz de üstümüze, üstümüze düşenler için e, burada elimizden geleni yapıyoruz. Haftaya Sarıkamış Rallisiyle e, sezon başlıyor inşallah. E, hepinizi bu arada davet edelim, bekleriz ve şampiyonun diğer tüm yarışlarında. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Ee, güzel şeyler yapmak için çok hevesliyiz. Ee, bekliyoruz. İnşallah da güzel sonuçlarla sezonu devam ettirip noktalandıracağız. Tekrar burada sizlerin huzurunuzda e, sponsorlarımıza, bu işi bize yapmamız için destek veren, başta Atış Şirketler Grubu, Atış Yapı ve Sayın Ahmet Atış'a, İlay Tekstil, Özsan Market, e, R M K, A S S C N C, Eloft Otel'e e, huzurlarınızda tekrar teşekkür ederiz. Sezon boyunca e, güzel haberlerle görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.